İstanbul Havalimanı yapıldı biliyorsunuz. Ama herkes havalimanının adının Atatürk Havalimanı olmasını istiyordu. Bu yerine getirilmedi. Daha sonra Atatürk Havalimanı'nın pistleri yıkıldı, üzerine hastane yapıldı. Bu konuyla ilgili İsmail Küçükkaya da canlı yayında isyan etti ve dedi ki kardeşim niye başka yere yapılamaz mıydı bu dedi. Öte yandan bazı statların yıkıldığından bahsetti. Yerine yeni yapılan statların ise tekrar Atatürk adını almadığını söyledi. Biz şunu anlıyoruz. Bir şekilde Atatürk'ün adı bir yerlerden silinmeye çalışılıyor. Ama şu da bir gerçek ki Cumhuriyet'in 200. yılı da gelse Atatürk adını hiç kimse silemez. Siyasi partiler gelip geçicidir. Bugün varlıklarını sürdürüyor olabilirler ama Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün adı her daim yaşar. Bakın şu an Kuzey Makedonya'da yıllar geçmiş Manastır Askeri İdadisi'nde her yıl mezuniyet törenleri yapılıyor. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün onuruna. Çünkü burada askeri eğitimini tamamladı kendisi. Ve o yapı hala korunuyor. Manastır Askeri İdadisi. Şimdi başka bir yapı var. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün talimatı doğrultusunda kurulmuş bir yapı. İstanbul Heybeliada'daki Türkiye'nin ilk pandemi hastanesi ve 200 dönümlük arazisi İslami Eğitim Merkezi kurmak amacıyla Diyanet'e devredildi. Bu konuya muhalefet tepkili, hatta İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener de Fox TV'de konuk oldu, tepki gösterdi bu konuya. İsmail Küçükkaya da bu konuyla ilgili açıklamalarda bulundu. Başka yer bulunamaz mıydı dedi. Hastanelerde çok ciddi zorluklar yaşanmaya başlandı. Orayı deseler ki karantina merkezi yaptık, hastalarımızı yatırsak orada olmaz mı diye sordu. Ve isyan etti. Gelin o İsmail Küçükkaya'nın o sözlerini hep birlikte bir dinleyelim.
Siz de bizim gibi düşünmüyor musunuz? Mesela şimdi biz pandemiyle mücadele ediyoruz. Ben tatil döneminde de Alpay Azap'la, Özlem Azap'la, Sinan Adıyaman'la, Sağlık Bakanlığı yetkilileriyle konuştum, bakanın danışmanıyla konuştum. Pek çok yerde, hastanelerde çok ciddi zorluklar yaşanmaya başladı. Şöylesine bir pandemi zamanında ki daha ne kadar devam edeceği de bilinmez, ne zaman biteceği de kestirilemez. Orayı deseler ki karantina merkezi yaptık. Hastalarımızı yatırsak orada. Olmaz mıydı?
Böyle bir soru sordu. Yetkililere çağrıda bulundu. Öte yandan açıklamalarının tamamında şunu söyledi. Yeni havalimanı yaptılar. Hayırlı uğurlu olsun memlekete ama adı neden Atatürk değil? Atatürk Havalimanı gitti. Onun pistini yıktılar, üzerine hastane yaptılar. Hastane yapacak o kadar yer var. Neden? Ve Heybeliada. İnsan bunları duyunca üzülüyor diyerek canlı yayında tepki gösterdi.